Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıflar fizik dersi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. İlk soruya hemen vakit kaybetmeden başlıyoruz. Evet, Furkan uyandığında odasındaki vantilatörü çalıştırarak odasını havalandırdı. Daha sonra kahvaltı yapmak için mutfağa geçti. Masadaki çay kaşığıyla bardağındaki çayı karıştırırken mutfak camından bahçede yuvarlanan bir topun çocuklar tarafından kovalandığını gördü. Furkan kahvaltısını bitirdikten sonra okula gitmek için otobüs durağına yürüdü, doğru yürüdü ve hareket eden otobüsle okula ulaştı. Şimdi böyle bir parça verilmiş. Furkan'ın uyanıp e, okula ulaşma sürecinde tanık olmadığı, evet tanık olmadığı hareket türünü belirleyiniz ve günlük hayattan bir örnek veriniz. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki e, hareket türleri dönme hareketi, öteleme hareketi ve titreşim hareketleri olarak üçe ayrılıyor. Şimdi burada bahsettiğimiz hareket, şimdi ilk önce yazarsak bu e, tanık olmadığı hareket türünü önce bir anlatmaya çalışalım. Furkan'ın uyanıp okula ulaşıncaya kadar geçen sürede tanık olmadığı hareket türü titreşim hareketidir arkadaşlar. Şimdi bu parçada herhangi bir titreşim hareketine rastlamadık. Burada dönme var, öteleme var ama titreşim hareketi parçada bize anlatılan kısmıyla herhangi bir şekilde karşımıza çıkmadı. Örnek verirsek sorunun geri kalan kısmını unutmayalım. Günlük hayattan örnek verin. Evet, titreşim deyince aklınıza hemen eğer gitar, bağlama tarzı bir şey çalıyorsanız bağlamanın teline dokununca e, telin yaptığı hareket diyebiliriz. Evet, bu bir titreşim hareketi, böyle zır zır diye titre, hatırlayın. Dolayısıyla hem titreşim hareketini olmadığını, rastlamadığını Furkan'ın hem de bir örneğimizle geçiyorum arkadaşlar diğer sorumuza. Aşağıdaki verilen Furkan'ın okula ulaşma sürecinde tanık olduğu hareket türlerini karşılarına yazınız. Evet, bir önceki parçayla ilgili arkadaşlar vantilatörün yaptığı hareketi nedir? Dönme hareketi değil mi? Buraya hemen Dönme hareketi yazıyorum kısaca. Çayın karıştırması, çay kaşığıyla karıştırması yine dönme hareketi. Topun yuvarlanması hem dönme hem de öteleme hareketi arkadaşlar. Topun kovalanması çocuklar tarafından yine öteleme, öteleme hareketi diyoruz. Ve son olarak Furkan'ın yürümesi yine öteleme hareketidir arkadaşlar. Görüyorsunuz hem dönme hem de öteleme hareketlerini Furkan yaşamış, görmüş, şahit olmuş ama titreşim hareketinden herhangi bir eser yok diyoruz ve geçiyoruz üçüncü soruya. Evet, üçüncü soruda bakalım ne istiyor bizden. İçinde aynı miktarda su bulunan ve tamamen dolu olan cam ve plastik şişelerin alt kısımlarına pipetler yerleştirilerek suların akması izlenmiştir. Son durumda cam şişede plastik şişeye göre daha fazla su kalmasının nedenini kısaca açıklayınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki cam şişe büzülmez. Dolayısıyla hava basıncı içindeki bir miktar suyu e, daha fazla tutacaktır ama şişe daha e, yumuşak bir yapıya sahip olduğu için basınca dayanamayıp büzülüp içindeki suyu daha fazla dışarı salacak. Onun için hemen yazalım. Açık hava basıncıyla meydana gelen bu olayda cam şişedeki suyun tamamının akmamasının nedeni pipetin uç kısmındaki açık hava basıncının bir süre sonra cam şişenin içindeki toplam basınca eşit olmasıdır. Evet, toplam basıncı eşit olduğu zaman o andan itibaren suyu dışarı akma e, işini kesecektir ve belli bir seviyede sabit kalacaktır. Ama bu pipet için, şey, plastik cam şişe için geçerli değil arkadaşlar. Plastik şişelerdeki e, basınç biraz daha cam şişeye göre esnek olduğu için cam şişede daha fazla su kalacak ve bunun sebebinde cam şişenin içindeki toplam basınca bir müddet sonra eşit olması şeklinde kısaca yorumlayabiliriz. Dördüncü soruya bakalım. Ağzına kadar çeşme suyuyla doldurularak ağzında iki adet deliği bulunan tıpalarla kapatılmış tıpanın önce bir deliğine aynı uzunluktaki pipetlerden birer tane takılmıştır. Daha sonra farklı uzunluktaki başka pipetler tıpanın diğer deliğine takılmıştır. Evet, bunu hayal etmeye çalışın. Hazırlanan balonlar aynı anda ters çevrilerek suyun en kısa sürede boşaltılması sağlanacaktır. Deney sonunda uzun pipetin kullanıldığı cam şişe daha hızlı boşaltılmıştır. Evet, uzun pipet daha hızlı boşaltıyor. Bu durumun nedeni nedir arkadaşlar? Evet, bunu da şöyle yorumlarsak, uzun pipetin bulunduğu balonda, uzun pipetin bulunduğu balonda cam balonun tabanından cam balonun tabanından pipetin ucuna kadar olan mesafe diğer cam balondakine göre daha fazla olduğu için uzun pipetin ucundaki su basıncı daha fazladır. Dolayısıyla su daha hızlı boşalacaktır.
Evet, nedenini de kısaca bir iki cümleyle hatırlatmaya, açıklamaya çalıştık arkadaşlar. Geçiyoruz bir başka görselli sorumuza. Evet, burada da ağırlıkları eşit K, L ve M cisimlerinin taban alanları şekildeki gibidir. Evet, taban alanlarını görüyorsunuz arkadaşlar. iki S, iki S ve üç S şeklinde taban alanlarının birimleri verilmiş. Şimdi buna göre cisimlerin basınçları P, K, P L, P M arasındaki ilişkiyi yazınız. Arkadaşlar cisimlerin basınçlarının görüldüğü gibi e, özellikle hemen yazalım. P, K eşittir. Bakın K eşittir L'ye. Dolayısıyla P, L, bunların hepsi arkadaşlar, bu ikisinin hepsi M'den daha e, küçük. Haliyle biz de buna P, M şeklinde işaretimizi yazıyoruz. Evet, aralarındaki ilişki hangisi hangisine eşit, hangisi kimden daha büyük, bu şekilde de ifade edebiliriz arkadaşlar. Altıncı soruya geçiyorum. Günlük hayatta basıncın etkisini gözlemlediğimiz bir tane örnek yazınız. Yazdığınız bu örnekte basıncın etkisi artırılırsa veya azaltılırsa günlük hayatta ne gibi kolaylıklar sağlanmış olur? Evet, bir örnek vereceğiz ve hayatımızdaki kolaylıklarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar aklımıza hemen çivinin ucu geliyor. Mesela yazalım. Çivinin ucu diyelim. Çivinin sivri ucu, hemen açıklayalım bunu arkadaşlar. Çivinin sivri ucu uygulanan kuvvetin küçük bir yüzeye yayılmasını sağlar ve çivi tahtaya daha kolay girer. Evet, bu şekilde açıklamasını yaptık. Şimdi sorunun devamını bahsediyoruz arkadaşlar. Günlük hayatta ne gibi kolaylıklar sağlar? Hemen devam edelim. Basınç artırılırsa çivi daha az kuvvetle çakılabilir. Basınç azaltılırsa, bu da önemli arkadaşlar, çivi çakmak zorlaşır.
ve tahta zarar görebilir. Evet, bunu da şöyle birkaç cümleyle yine örnek ve açıklamasıyla birlikte sizlere hatırlatmaya çalıştık arkadaşlar. Geçiyoruz artık son sayfa ve son iki sorumuza. Evet arkadaşlar, yedinci soruda sıvı basıncı ile açık hava basıncının arasındaki benzerliklerden ve farklılıklardan ikişer tanesini yazın diye bir başka sorumuz var. Evet arkadaşlar, sıvı basıncı ile hava basıncının arasındaki benzerliklere birim yüzeye uygulanan, uygulanan kuvvetlerdir diyebiliriz. Birim yüzeye uygulanan kuvvetlerdir. Bir diğer benzerliği de ikisi de derinlik ya da yükseklikle değişir arkadaşlar. Derinlik ya da yükseklikle değişir diyelim. Yine bunun haricindeki benzerliklere sıvının veya havanın yoğunluğu yer çekimiyle ilişkilidir şeklinde de bir başka benzerlik yazabilirsiniz. Peki farklılıklar deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Sıvı basıncı sıvıların içinde ölçülürken hava basıncı gaz ortamında ölçülür. Evet, en önemli farklarından biri bu. Bir diğeri de yine sıvı basıncı genellikle aynı derinlik farkında açık hava basıncından daha büyüktür.
Evet, bir diğer farklılık da bu. Onun haricinde bir başka farklılık olarak da açık hava basıncı atmosferdeki gazların, sıvı basıncı ise sıvının ağırlığından kaynaklanır şeklinde de farklılıklarına bir diğer madde olarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle son sorumuza gelmiş oluyoruz. Durgun sıvılarda basınca etki eden etmenleri yazınız ve kısaca açıklayınız. Arkadaşlar bunun birincisi sıvının derinliği. Bunları etki eden etmenleri ben zaten yazdım ama açıklamasını da sizlere vermek istiyorum. Sıvının derinliği birinci etken. Sıvının yoğunluğu, yer çekimi ivmesi, bunlar en önemli etkenler. Açıklaması da sıvının derinliği arkadaşlar, sıvı derinliği arttıkça sıvı basıncı da artar. Evet, kısaca bu sıvı derinliğinin nasıl etki ettiğini anlattık. Sıvının yoğunluğunun etkisi nasıl peki? Yoğunluğu fazla olan sıvılar aynı derinlikte daha büyük bir basınç uygular. Yer çekimi ivmesinde yine yer çekimi kuvveti arttıkça sıvı basıncı da artar diyelim. Evet arkadaşlar, sekiz soruluk bir e, açık uçlu soru örneğiniz videosunu sizlere hatırlatmış oldum diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar görüldüğü üzere kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.